Herkese merhaba. Krem Şanti kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte fırında haşhaşlı katmer tatlısı yapacağız. Yapımı oldukça basit olan katmerimizin hamuru için gerekli olan malzemeler: yarım su bardağı su, bir Türk kahvesi fincanı dolusu sıvı yağ, iki su bardağı un. Katmerimizin iç malzemesi için gerekli olan malzemeler: iki yemek kaşığı dövülmüş ceviz içi, tepeleme bir yemek kaşığı haşhaş ezmesi ve son olarak iki yemek kaşığı toz şeker. Şimdi haşhaşlı katmerimizin hazırlık aşamasına geçelim. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi hamurumu yoğurdum. Tek bir beze haline getirdim. Şimdi bu bezemi normal kalınlıkta açacağım. Açmış olduğum hamuruma öncelik olarak dövülmüş olan ceviz içimi ekliyorum. Daha sonra haşhaş ve cevizimi güzelce karıştırıyorum. Şimdi ilk önce merdane yardımıyla, daha sonra hamurumu tekrar yoğurarak tüm malzemelerin güzelce özleşmesini sağlıyorum. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi haşhaş ve şekerim hamurla özleşene kadar güzelce yoğurdum ve hamurum neredeyse haşhaşın rengini aldı. Siz de bu şekilde birkaç dakika boyunca iç malzemenizin hamurla iyice özleşmesini sağlayarak güzelce yoğurun. Hamurumuzu güzelce yoğurduktan sonra tekrar merdanemizle normal kalınlıkta açalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi katmerimi istenilen incelikte açtım. Açmış olduğum katmerimi pişirmek üzere fırın tepsime aldım. Alt üst fan açık olarak ayarlamış olduğunuz fırınınızda yüz seksen beş derecede katmerinizin üzeri kızarıncaya kadar pişirin. Kontrollü olarak pişirelim. Arkadaşlar, eğer fırınınız üç kademeli ise tepsinizi orta kademeye koyun. Eğer iki kademeli bir fırınınız varsa tepsinizi alt kademeye koyun. Şimdi pişirmek için katmerimi fırınıma veriyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi haşhaşlı katmerim şu an sunuma hazır. Ben katmerimi alt üst fan açık olarak ayarlanmış olan fırında yüz seksen beş derecede on beş yirmi dakika arasında pişirdim. Katmerinizin üzerinde hafif hafif çatlaklar oluştuysa bu piştiğinin göstergesidir. Üzeri tamamen kızarmayacak. Yine görmüş olduğunuz gibi üzerinde şu şekilde yarıklar oluştu. Bu gayet güzel piştiğinin göstergesidir. Haşhaşlı katmer tarifim bu şekildeydi. Bir videomun daha sonuna geldik. Eğer videomu sonuna kadar izleyip beğendiyseniz beğen butonuna basarak beğendim demeyi ve kanalıma hala abone değilseniz abone olup zil simgesini tıklayıp açık hale getirerek yüklemiş olduğum videolardan ilk önce siz haberdar olabilirsiniz.
Bir sonraki yeni tarifte görüşünceye kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.